E, ve daha da çok daha da çok çalışmak e, gayreti içerisinde kendimizi hissediyoruz.
Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli on sekiz itibariyle on bir kalemde seksen altı milyon dört yüz altmış dört bin liralık tarımsal destekleme ödemelerinin üreticilerin hesaplarına yatırılacağını açıkladı. Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli Giresun'dan Malatya'ya bağlanarak Sultani çekirdeksiz üzüm üretiminde sezon açılışını yaptı. Törende bir konuşma yapan Bakan Pakdemirli on bir kalemde seksen altı milyon dört yüz altmış dört bin liralık tarımsal destekleme ödemelerini yapacaklarını açıkladı.
Kanını donduran bir cihazlar E, şunu da bu müjdeyi de vermek istiyorum. yirmi sekiz Ağustos iki bin yirmi Cuma günü, yani yarın saat on sekiz itibariyle on bir kalemde seksen altı milyon dört yüz altmış dört bin liralık tarımsal destekleme ödemesini değerli üreticilerimizin hesaplarına yatıracağız. Destekleme ödemesi kapsamında iyi tarım uygulamaları desteği olarak kırk dört milyon sekiz yüz seksen sekiz bin lira, organik tarım desteği kapsamında on dokuz milyon üç yüz seksen dört bin sekiz yüz lira, toprak analizi desteği olarak bir milyon üç yüz altmış bir bin lira, mazot ve gübre desteği kapsamında iki yüz elli beş bin lira, yem bitkileri desteği olarak bir milyon dört yüz kırk beş bin lira, uzman eller hayvancılık proje desteği kapsamında on bir hak sahibi vatandaşımıza bir milyon yüz bin lira, yurt içi sertifikalı tohum kullanım desteği kapsamında da yetmiş üç bin lira. Tane mısır fark ödemesi desteği olarak da dört milyon beş yüz otuz altı bin lira, hububat baklagil fark ödemesi desteği kapsamında da on bir milyon iki yüz on bin lira. Yağlı tohumlu bitkiler fark ödemesi desteği olarak dokuz yüz üç bin lira, gen kaynakları desteği olarak da bir milyon üç yüz beş bin lira ödeme yapacağız.